Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Arapça mı oynasam?
خلينا نحكي عربي.
Türkçe mi oynasam?
Türkçe konuşalım. خلينا نحكي عربي.
Arabik mi?
Türkçe konuşalım.
Türkçe mi? Bekleyin, sesi çok fazla geliyor. Oha, fullemiş bile bunu. Tamam. Şimdi
خلينا نحكي Türkçe konuşalım.
Türkçe de oynayalım. Aga, cıvıtmak yok.
Döner döner o döner.
Döner döner o döner. Gel geldi bu nefesi döner.
Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk.
Güne başlayalım. Gün birden
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
değilim.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Sorun değil.
Abi ben biliyorum bu oyunu ya. Var ya, saniyelerin bu kadar az geçmediğini kanıtlayabilirim. Çok şükür. Çok hızlıyım. Gel ablacım gel. Al abla. Sen seversin. Çıkar mısın? Kamera açık. Çıkar mısın? Ya Elif çık ya, cıvıtma. Hop sardım, geçirdim. Hadi hızlı. Verdim ona. Gelsin patatesler. Kes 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 kes.
Tabii ki.
Tamam, koydum. Hadi gel gel, sen de izle gel.
Tamam. Hayır. Elif bak ne kadar hızlıyım, görüyor musun? Çok hızlıyım be. Hemen geliyor. Hemen geliyor. Bekletmeden bu oyun dünyanın en basit oyunu. Evet, en basit oyunu. Elif kamera açıkta. Birazcık uzakta izle. Çok hızlıyım. Ben neyim? Çok hızlıyım. Hadi biri daha gelsin. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Ya. <laughs> Daha oyun ilerlememiz yüzde bir. Yüzde sıfır ne bir ya. Yüzde sıfır sıfır.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi. O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor.
Ne?
Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Oha, bak bunun gelmesine dokuz gün, bunun gelmesine on dokuz gün.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
<laughs> Çok mantıklı.
Çalışanınızı eğitime gö- çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otom dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Çok mantıklı.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Tamam, bekle, paramı ona biriktireceğim. İkinci güne başlayalım. Hadi bakalım.
Ne istersen.
İki tane istiyor.
Hadi ya. Amma da yavaş ya. Dostuna ya. Geliyor. Ne yapıyorum ya? Ver koy. Getirdim. Biraz yavaş gelin, yavaş. Sanki açlık kıtlığı var ya.
Emrinizdeyim.
Lan. Koy. Ver şuna. Hızlı hızlı hızlı, çok hızlıyım. Ver şuna. Bekleyin iki dakika. Herkes geliyor. Herkes sekmesiz geliyor. Oradaki paraları toplayamadım. Oradaki paraları toplayamadım. Oradaki paraları toplayamadım.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è
Berbat bir gündü. Berbat bir gündü.
Zevkle.
Ya bekleyin de bir malzeme. Allah sümüklü sümüklü geliyor ya. Sana yok döner möner. Sar şunu, koy şunu, ver şunu. Ya sen de her gün geliyorsun, iki tane istiyorsun. Üçüncü günde de geliyor, iki tane istiyor bir de ya. Al. Yaptım. Şu bir aradan kurtulsun abi, sen bir bekle.
Hemen geliyorum.
Bekle abi, hemen geldi abi. Geliyor, hiç hiç merak etmeyin, geliyor. Bas. Çok iyi. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Tamam, bitti. Bugünlük bu kadardı.
yüz elli yedi toplamışım.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
doksan yedi para toplamışım be. Bir şey alırım herhalde. Ah! Lan diyorum ne basıyor?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Serinletici portakal suyu. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Öyle patatesleri kesene kadar iki saat geçiyor.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
Chat ne diyor? Cıvımayalım. Döner döner oh döner. Geldi mi nefis, hoş geldin bize nefis bir döner. Of, iki, iki, iki saniyede kesiyor.
Anlaştık.
Koydu.
Tabii ki.
Bekle. Çok hızlıyım. Her şey bitiyor da bu kartlar nasıl bitmiyor ya? Şu kartlar. Bak dedim, bu adam bir tane isteyecek dedim. Malzemelerimi hazırlayabilirim dedim. İki tane isteyemeyin, istemeyin yetiştiremiyorum. Bak o da iki tane istiyor ya. Allah'ım yiyeceksiniz sanki. Aa, bu da iki tane istiyor. Mağara adamı bu ya. Ver şuna.
Kesmem lazım, bekleyin. Hadi. Eyvallah. Verdim.
Hemen geliyorum.
Tamam. Yapardım. Yapardım da olmadı.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
yüz beş para kazanmışım be. Yettir baba. O oyun ilerlememiz yüzde iki. Şu anda yüzde iki ilerlemişiz be. Bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
O da ben oluyorum.
O bir dolandırıcı dilenci.
Altı gün kaldı.
Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Dönerin iç serinletici portakal suyu. Bu sıcaklık.
Son bir gün daha. on yedi dakika. Son bir gün daha. Son bir gün daha. Barbie mi izliyorsunuz? Ne izliyorsunuz ya?
Sorun değil.
Hemen de geliyorsunuz. Saniyesinde geliyorsunuz da bir bekleyin de Barbie. Üç tane istiyor ya. Al. Bunu bir aradan kurtulayım, bekle. İki dakika bir zahmet bekleyin.
Ya neden bitiyorsunuz ki ya? Bitmeyin, sınırsız olun.
Ne istersen.
Çok hızlıyım. Bekle iki dakika. Bekle iki dakika gari ya. Pardon abi. Biliyorum yanlışlıkla eksik döner koydum. Bekleyin de patates pişsin.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bir tane istiyor. Hayır! Hayır!
اليوم. The day is over.
Onlar.
El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è finita. Gün bitti, benim katmam hogaya. Denza konçosa ima tengis sukliu. Çiçka uarima.
Ben böyle oyunun. Ben böyle oyunun. Kapat ya.